İyiyim canım, sen ne diyorsun? Anam ekranda hemen şişman görünüyorsun kız. Çöp gibiymişsin. Zayıflamışsın.
Teşekkür ederim.
Ne diyorsun, nasıl?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyilik canım, ne diyeyim ha, öldüm. Kocam öldü, üç sene oldu. Sonra Sivas'tan çıktım ha, İstanbul'a geldim. Allah'ın izniyle evlenmeyi düşünüyorum.
Bugün size iki tane talibimiz var. İkisi de çok yakışıklılar. Yani
Huu! Şey, gazoza ilaç koyan adamdan da yakışıklılar mı?
ondan da yakışıklılar. Valla ben bile beğendim.
Anam iyi o zaman. Bir evlen o zaman.
Siz birini alın, diğerini ben alayım.
Bak. İyi tamam, bakayım hangisi iyiyse önce ben al.
Tamam, çağırıyorum.
He canım, çağır.
Evet, karşınızda Sivaslı Hüseyin Ağa.
Neymiş iyi bak, bu bizim hemşeriymiş. Gelsin bakalım.
Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Hoş bulduk kızım. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Ben de iyiyim. Ağgül bacı varmış.
Evet, buyurun oturun.
Uy. Hoş geldin Hüseyin emmi.
Sağ olasın Ağgül'üm. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim canım, sağ olasın. Sivas'ta havalar nasıl? Ne zaman geldin?
İyi, iyi, çok iyi. Hele bir de seni alıp gidersem o Sivas'a daha da güzel olacak.
Allah'ın emri. Hemen öyle alıyorum demeyle olmaz ki. Sen de senin bir şansın var, Sivaslı olma.
Ya ben de o yüzden geldim zaten Ağgül bacı. Sivaslı olduğun için seni almaya geldim.
Neyimi beğendin benim, neyimi?
Çok güzelsin Ağgül bacı.
Doğru, ilk.
Seni gördüm ekranda bayıldım, kendimden geçtim. Dedim ben bu avradı alacağım.
Beni almak öyle kolay değil, beni alınca zengin olacağım. Ben fakirlikten bıktım, ocağısız kalsın fakirliği.
Yo, on tane koyun var. İki tanesini sana vereceğim Ağgül'üm.
Kaç yaşındasın sen?
Yetmiş, yetmiş Ağgül. Ama dincim, dinç.
İyi, iyi. İyi bir ayağı çukurdaymış, iki koy benim olacak, alayım da bana kurtarayım. Şu hayatta. İyi iyi, ben sana bakarım. İyi, yetmiş yaşındasın. Ama ben yüz görümlülük ne istemeden yüzümü ne gösterme.
Onların hepsini hazırladım Ağgül'üm.
Bir şey diyeceğim.
Yeter ki sen iste. Buyur.
Beni neyle besleyeceksin?
Balılan, kaymaklan, tereyağıyla, sütülen Ağgül'üm. Senin elini sıcak sudan soğuk suya değdirmeyeceğim Ağgül'üm.
İlk herif de bana öyle diyordu, yağla balla besleyeceğim ama hep her gün pancar, her gün pancar yedik. Ne bileyim.
Yo.
Eğer bana böyle şu seyircinin içinde bana şey dersen, e, nikah yapar, üstüme köyleri, koluma da on tane bilerzik alırsa ben senden varım.
Tabii, tabii. Kafadan zaten on bileziği takacağım Ağgül'üm.
İnşallah daha bilmiyorum.
Sözüm söz, damat sözü.
Canım, beni fazla meraklandırma, şu paravanı aç da ben bir şu herifi göreyim.
Açalım paravanı.
Vallahi bir bakayım. Ne güzel adam köyü varmış, ne öyle ağzınızı büzüyorsunuz. Yok şu.
İyi ölmeye iki unu kalmış bu.
Nasılsın ağgülüm?
İyiyim, sen nasılsın Hüseyin ağa?
İyi. Allah razı olsun. Ne diyeyim işte.
Senden de, senden de Allah tez yollasın o yanını. Da bana kalsın malın mülkü.
Nasıl?
Hiç diyorum sana bakarım böyle, elin ayağın olurum, yediririm içiririm.
Ha, Allah razı olsun. Sağ olasın ağgülüm.
Ey yüz görümlüğümü vermedi.
Tabii ne demek vereceğim tabii ağgülüm.
Ne veriyorsun bana yüz görümlülüğü?
Aha sana yarım altın.
Vıı, dur örtümün pöçüğüne koyayım da kaybolmaz.
Aa, daha bunlar ne ki?
Koş şuraya.
Daha köyde küp küp.
Sede bunlar mı, sede bunlar mı?
Al ağgülüm al.
Vıı, bunca ne değil?
Daha köye gidersen köyde üç küp, beş küp, altı küp. Sen yeter ki iste beni.
Merak etme ölürüm ne olacak senin. Şöyle diyeyim de bari düşmezsin ama. Ey otu otu. Bana ne hünerin var, ne hünerini göstereceğim.
Nasıl ne hüner ağgülüm?
İyi el sevdiği için geliyor, oynuyor, şarkı söylüyor. Sen ne edeceksin?
E sen de söyle ben oynayayım o zaman ağgülüm.
Söyleyeyim, geç bakalım, kalk bir ayağa.
Tamam ağgülüm, yeter ki sen iste.
Kalk bakalım. Kalk, ben de geleyim yanına.
Sen bilin ağgülüm.
Geleyim o zaman, geleyim beraber söyleyek. He mi? Bahçenin bağlarında güzeller, gül döktüm gazelinde güzeller. Ben aldım seni yarim güzeller, şu köyün içlerinde güzeller. Yeter mi?
Yeter ağgül, yeter.
İyi.
Gideyim mi?
Git demiyorum, boş ver. Şu tilleyi milleyi at bastonu.
Dur ne diyorsun ağgül?
Beraber gedek, ben seni alayım. Senin yürümeye hacadın kalmamış. Gel.
Allah Allah.
Ha şöyle dön de ben seni kucağıma alayım da.
Dur ne diyorsun ağgül?
Gedek biz anam.